Vay be, herkes de gelmiş. Aa, şu kızla benim çantam aynı. Acaba aynı sınıfta mıyız? Neyse ben sınıfa gideyim en iyisi. Zil de çalmıştı zaten. Evet çocuklar, dersimiz başlamıştır. Şu şöyle, bu da böyle olur. Şöyle de böyle de. O zaman şöyle. Üf, boş ver ya, işte ders bitti. Çıkabilirsiniz. Hmm, hocam şu nasıl oluyor? Vıdı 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 vıdı. Ee, kızım onu ben de bilmiyorum. O kadar yaşlandım ki unuttum. Tamam, hoc- tamam hocam. Çıkabilirsiniz. Birlikte çıkalım mı? Yok sağ ol, ben tek çıkarım. Peki. Hmm. İşte. Kanka kanka. Kanka aynı sınıfa düşmüşüz. Sus, kanka sus ya, çıkacağız işte şimdi. Hadi hadi hızlı işini bitir. Ha? Senin burada ne işin var? Hem de bu benim dolabım. E, özür dilerim, yanlış yere gelmişim değil mi? Ne iş vardı ki? Neyse. Neyse boş ver. Şuradan birkaç eşya alayım. Ah, eski gözlüğüm buradaymış, ben de kaybettim sanıyordum. Ha, yedek formam da varmış. Olmayan birine verebilirim. Arkadaşlar forması olmayan var mı? Ee, sanırım herkes formasız. Ee, şş, şş, kanka kanka gel. Geliyorum kanka, bekle ya. Ya kanka ne bekle diyorsun ya? Tamam geliyorum. Sen git. Tamam. Ben niye sandalyeye oturdum ya? Neyse çıkayım ben de. Kanka forma versene. Tamam kanka al işte ya. Tamam.
Kanka. Kanka çok mutluyum. Aynı sınıfa düşmüşüz. Ben de. Neyse hadi sınıfa geçelim. Zil çalacak. Tamam. Biz niye sessiz konuşuyoruz ki zaten? Ne bileyim kanka, sen öyle sessiz konuşunca. Neyse hadi. Zil çalmış. Tamam. Geliyorum. Öbür çocuk nerede? Hocam en son benim dolabımda geziniyordu. <laughs> Neden benim dolabımda geziniyorsa? Ha, neden herkes bana gülüyor? Çok utandım ya. E, hocam neden bana gülüyorlar? Acaba acaba Melisa'nın dolabında olduğun için olabilir mi? E, özür dilerim hocam, karıştırmışım. Neyse hadi derse başlıyoruz. Üf, keşke kankamla aynı sınıfa düşseydim. Ne vardı sanki? Bir dakika ya, geç kalmış olabilir. Hocam yoklama alabilir misiniz? Alacağım zaten çocuğum, bekle. Şimdi ee, Berkay burada mı? Burada hocam. Melis bur Melis burada mı? Burada. O da tamam. Melisa burada mı? Buradayım hocam. Tamam. Hmm, Nehir burada mı? Burada. O da tamam. Ya Rabbi, otursana şuraya çocuk. Boya, yap boya yapmayı seven kızımız, senin ismin neydi ya? Gözükmüyor muhtemelen buradan. Ya da ben göremedim. Bilmiyorum, sen yine de söyle. Ee, hocam hocam benim ismim şey. Hocam benim ismim Melek. Tamam kızım. Peki Arin burada mı? Burada hocam. Tamam. İki tane tamam atalım. Şimdi Berke burada mı? Buradayım hocam. Can burada mı? Ee, yok hocam. Aa, aynı sınıfa düşmüşüz. Yes be. Demiştim gelmemiştir diye. Çünkü daha iki tane boş yer var. İçimden söylüyorum.
Bana niye garip garip bakıyorsun? Bakmıyorum ki sana. E, tamam. Tamam. Yoklamayı aldık çocuklar. Onu biz de biliyoruz hocam. Karşılık verme bana. Özür dilerim hocam. Bir şey demedim ki. Neyse şuradan defter kitabımı alayım da. Bir dakika ya, şunu koymam.